Ah, ay! Oh, oh, oh! Ah, beni yine kandırdın aptal kutu. Seni buraya koyacağım, böylece bir daha başıma bela olamayacaksın. İşte artık daha fazla kötü numaralar yapamayacaksın. Oo. Yeter! Hayatımdan çık git artık aptal kutu. Buradan defol bakayım. Ah, hayır. Hayır, hayır. Ay, ay bak açıklayabilirim. Ah, dur. Bak bu aptal uğursuz kutudan kurtulmanın bu kadar kolay olmayacağını bilmeliydim. Senden kurtulmanın tek yolu seni bir kara deliğe atmak olacak herhalde uğursuz kutu. Hangi aptal sana sahip olmak isteyebilir ki?
Oho, merhaba. Kimse yok mu? Oho. Oo, <laughs> siz de aradığım büyücü Okustus olmalısınız, öyle değil mi?
Peki sen kimsin?
Ben de yoksul mütevazı büyücü Gargamel'im. Sizden yardım istemeye geldim. Oo, büyük saygıdeğer efendim, büyücülerin kralı, geleceği gören büyük adam, yardım et bana.
Bırak şimdi şamata yapmayı, ne istiyorsun?
Evet bey, peki. <laughs> Ormanın derinliklerinde Şirinler adında küçük yaratıklar yaşıyor ve yıllardır hayatı bana zehir ediyorlar efendim. Ben de yıllardır bu küçük mavi yaratıkları ormandan uzaklaştırmaya çalışıyorum ama bir türlü başaramıyorum bunu. Beni anlıyorsunuz değil mi efendim? Kitaptaki bütün büyüleri denedim.
Her büyü mü?
Evet.
Demek yeni büyülere ihtiyacın var.
Evet öyle.
Kötü büyüler mi yani?
Aa, evet evet. Çok kötü büyüler. <laughs> Sağ olun efendim, sağ olun.
Üzgünüm, ben büyüleri artık unutuyorum.
Ya.
Ama senin için bir şeyler düşünebilirim.
Yapacak mısınız?
Bak sana bir şey vereceğim. Yalnız bir tane var. Kara büyü kutusu. İşini görecektir. Garanti verebilirim.
Tamam tamam, alıyorum.
Aa, bak bu çok değerli bir şey. Dikkatli ol.
Ama efendim bakın, benim sadece ve sadece bir penim var, bakın.
Tamam sattım. Şimdi hadi buradan git bakalım evlat. Ben çok meşgul bir adamım.
Evet evet Azman, işte bulduk. Üstelik sadece bir peniye aldım. <laughs> İnanılması ne kadar zor, öyle değil mi Azman? <laughs> Evet Azman, artık o aptal şirinlere günlerini göstereceğim. Öyle mutluyum ki gülmekten çatlayacağım. <laughs> Ay, bir şeyler yanıyor galiba. Oh. Ah! Oh, sevgili kutum. Yakaladım. Aa! O kutuyu kaybetmemeliyim. Hayır, olamaz, olamaz.
Ay! Aa, Tanrım, neden ben? Neden hep beni cezalandırıyorsun?
Ha, hayır, seni cezalandıran Tanrı değil, gözlüklü. Şuraya bak.
Aa, çok şeker, harika, öyle değil mi?
Evet öyle. Belki de içi kurabiye dolu.
Ya da gülle.
Ya da ayna.
Ya da şaka.
Bu kilitli.
Şirin Baba onu açabilir, öyle değil mi?
Evet.
Ha, evet, hadi Şirin Baba'ya gidelim.
Hadi hadi. <laughs> Belki de sürprizdir.
Sürprizlerden nefret ederim.
<laughs> Onu açabilirsin değil mi Şirin Baba? <laughs>
Hadi Şirin Baba, aç onu.
Sabırlı olun Şirinler, sabırlı olun. Unutmayın, bu kötü Gargamel'in bir oyunu olabilir. Kimse yok mu? Boş.
Hadi o zaman açalım onu.
Hayır, küçük şirinlerini açmıyoruz. Bu çok riskli. Sanırım şeffaflık iksirini hazırlamam gerek.
Ha, böylece kutuyu açmadan içini görebileceğiz, öyle değil mi Şirin Baba?
Evet, ama öncelikle ormanın çok çok derinlerinde bulunan bazı maddelere ihtiyacım var. Ben sabah döneceğim. Unutmayın, hiçbir şirin o kutuya dokunmayacak. Bütün bildiğim çok tehlikeli olabilir şirinlerim. Çok tehlikeli.
Tamam Şirin Baba.
Güle güle Şirin Baba.
Uslu duracağız Şirin Baba.
Acaba içinde ne var çocuklar, çok merak ediyorum.
Belki bir elbise vardır.
Bence bu çok büyük bir sürpriz. <laughs>
Şirin Baba'nın ne dediğini unutmayın ha. Şirinler meraktan ölürler. Üzgünüm, bu sefer yardım edemem. Artık kendi başınızın çaresine bakarsınız. Tamam mı çocuklar ha? Ve her şeyden önemlisi, eğer o kutuyu elinizde sürerseniz sizi Şirin Baba'ya şikayet ederim.
Şikayet ederim.
Oyun bozan.
O kutunun içinde ne olduğunu o kadar çok merak ediyorum ki. Ben sanırım yatıp kek saysam daha iyi olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9...
22, 23, 24, 25...
209, 210. Oo, ne şirin kutusun sen öyle. 211.
565, 566. Ah tanrım, ne olur kutunun içi kitap dolu olsun. Bu kutunun içinde ne olduğunu öğrenmeliyim. Her şeyden önce ben Şirin Baba'nın asistanıyım. Burada ne yaptığınızı öğrenebilir miyim Şirinler ha?
Biz de senin yaptığını yapıyoruz. Tek akıllı Şirin sen misin?
Ben mi? Aa, evet ama ben Şirin Baba'nın asistanıyım. Yani kutuyu benim açmam gerekiyor.
Hayır, açamazsın bir kere. En güçlümüz ben olduğuma göre ben açacağım. Ben açarım.
Güçlü Şirin. Bir centilmen olarak bayanlara öncelik vermen gerektiğini biliyorsun.
Hiçbiriniz benim kadar aç olamazsınız. O kutuyu açıp kekleri yemeliyim.
Hayır, ben açacağım. Bak gözüne vururum.
Durun!
Neden kutuyu hep birlikte açmıyoruz çocuklar?
Evet. Tamam. Ya demek kırılırsın ha.
O şirinler hoppa, çabuk bana yardım edin, ağırlığa ihtiyacım var. Zıpla zıpla hoppa zıpla hoppa.
Hadi, hadi, zıpla, hadi, hadi.
Az kaldı. Oo, işte.
Bakın şirinler, başardık, kutuyu açtık.
Hadi koşun bakalım bakalım ne var?
Ne var içinde?
Kitap var değil mi?
Aa.
Aa!
Ama bu boş.
Boş şeylerden nefret ederim.
Aa, boş. Niye boş bu?
Biliyormuş. Hiçbir şey bilmiyorsun. Bakalım Şirin Baba sözünü dinlemediğinizi duyunca ne yapacaksınız ha? Umarım bu bir ders olur da aklınız başınıza gelir. Eğer beni dinleseydiniz bütün bunlar başınıza gelmeyecekti çocuklar. Ama hayır! Siz kendi bildiğinizi okudunuz. Siz bilirsiniz.
Artık yeni bir elbise istemiyorum.
Bu Şirine'nin sesine benziyor.
İmdat! Yardım edin!
Aa, dur yapma, beni gıdıklıyorsun, dur. Ay ne olur dur, yapma, yeter artık. <laughs>
Şakacı Şirin. Tahmin etmem gerekirdi.
Ha? Dur Şirine, ben değildim. Her şeyi açıklayabilirim sanırım. Dur. Dur Şirine, dur.
Oo! Aa, sen ne yaptığını sanıyorsun böyle? Ama ben bir şey yapmadım ki. Yapmadın ha, dur gözüne vurayım da görsen.
Hı? Ha, kim yaptı bunu? Ha, çok komik süslü Şirin. Çabuk kes gülmeyi.
Bunu sen istedin. Al bakalım.
Ay, Ay,
Bunu da al. Şunu da al. Al, al bunu da. Al şunu da.
Ah, ne? Ha, bu savaş demektir.
Hey, bu gürültü de nedir? Burada ikimize yer yok.
Al sana, al sana, al sana.
Büyük kutu buralarda bir yerlerde olmalı Azman.
Al sana, al.
O da ne? Şirinler. Şirinleri duyuyorum.
Of!
Şirinleri görüyorum.
Ha? Gargamel!
Yakala onu Azman, yakala.
İmdat! Gargamel geliyor! Gargamel!
Kaçın, kaçın, kaçalım.
Evreka! Bulduk onları Azman.
Kaçın, kaçın, Gargamel geldi.
Bu kadar kolay olacağını sanmıyordum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Oy oy oy. Bak Azman, akşam yemeğin geldi işte. <laughs> Ah, büyülü kutum. Peki kara büyüler nerede? Oh. İşte seni yakaladım, artık benimsin.
<laughs>
La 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 la. Burada kötü bir şeyler olmuş. Merhaba. Herkes nereye gitti? O acayip kutu nerede? Gargamel. Bu işin altında onun parmağı olmalı. Umarım çok geç kalmamışımdır.
Bu akşam Azman bir ziyafet çekeceğiz. Şirin yahnisi yapacağız seninle. Azman, yemeğinle oynama.
Şirinler aşkına hala vaktimiz var.
Şimdi yemeğimizin çabuk pişmesi için birazcık odun atalım ateşe.
Sanırım elimdeki bu malzemelerle Gargamel'in yemeğini görünmezlik iksirine çevirebilirim çocuklar. İşte bakalım.
Şirin Baba.
Ben işaret verdiğimde kaçmaya hazır olun şirinler.
Hey, görünmez oluyoruz şirinler.
Evet, mükemmel. Şimdi sıra ana yemekte. Gitmişler. Ama bu imkansız. Biraz önce buradaydılar. Gözlerimle gördüm.
Şimdi! Koşun!
Hadi gidiyoruz, koşun.
Burnum gitmiş, burnum. Hayır, benim güzel burnum gidemez. <laughs> Hayır. Sizi göremiyorum ama burada bir yerdesiniz, bunu biliyorum. Buradan kaçamayacaksınız. Oh, hayır. Bekle, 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 bak açıklayacağım sana. Bak, seni yeniden kutuya koymak istememiştim. Bir kaza oldu. Ne olur inanın bana efendim, ne olur.
Umarım bu yaptığınızdan ders almışsınızdır.
Evet, aldık Şirin Baba.
Güzel. Ve sanırım bu sefer Gargamel de iyi bir ders aldı çocuklar. Ne dersiniz?
Üzgünüm, üzgünüm, söz veriyorum. Bir daha yapmayacağım. Lütfen, lütfen bırak gideyim. Bir daha yapmayacağım. Bırak peşimi, imdat! İmdat! Hayır, dur, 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 dur. Lütfen, lütfen, lütfen dur. Lütfen acı bana.